Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, on beş Temmuz'un Türk milleti tarafından gösterilen destansı direniş ruhunun ilelebet canlı kalacağının en büyük göstergelerinden biri olduğunu söyledi. Başkan Özlü, Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması üyesi bir grup hain tarafından on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde yapılan darbe girişimine karşı milletin ve demokrasi yanlısı güvenlik güçlerinin kahramanca direnişiyle hain girişimin boşa çıkartıldığını kaydetti. Özlü, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün beşinci yıl dönümü dolayısıyla yayınladığı mesajının devamında şu ifadelere yer verdi. Milletimizin göstermiş olduğu destansı direniş ruhu ilelebet canlı kalacaktır. on beş Temmuz gecesi Yüce Allah'ın inayeti ve milletimizin kararlı duruşu sayesinde darbecilerin oyunları bozulmuştur. Ülkemizin aydınlık geleceğini canı pahasına müdafaa eden bu yüce milletin bir evladı olmaktan gurur duyuyorum. on beş Temmuz'un beşinci yıl dönümünde demokrasi ve vatan uğruna canını veren on beş Temmuz kalkışmasında hayatlarını kaybeden iki yüz elli bir şehidimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum dedi. on beş Temmuz şehitlerini anma Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla bir mesaj yayınlayan İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özay Er, on beş Temmuz iki bin on altı günü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletiyle birlikte tarihinin en zor demokrasi sınavlarından birini büyük başarıyla vermiştir. on beş Temmuz darbe girişimi Türk halkının cumhuriyetine ve milli birliğine kastedenlere karşı her ne pahasına olursa olsun karşı duracak güce sahip olduğunu göstermiştir dedi. Er, on beş Temmuz darbe gecesinin beşinci yıl dönümünde bu aziz milleti yok etmek ve bu vatanı bölüp parçalamak isteyen dahili ve harici düşmanlara ve hainlere görmüştür ki milletimizi bölemeyeceksiniz, bayrağımızı indiremeyeceksiniz, vatanımızı parçalayamayacaksınız, bu ülkeye asla diz çöktüremeyeceksiniz. Bu kararlılıkla bir kez daha milletimizin şeref ve istiklali için başta on beş Temmuz şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle ve şükranla anıyoruz. Bu şanlı direniş sürecinde gazilik mertebesine erişen kahramanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Adeta Çanakkale'de olduğu gibi yedi düvele göğsünü siper ederek bu aziz vatanı yeniden vatan kılan Necip milletimizi şükranla ve saygıyla selamlıyoruz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Merkez İlçe Başkanı Mustafa İzgin, on beş Temmuz hain darbe girişiminin beşinci yıl dönümünde bir mesaj yayınladı. İzgin'in mesajı şu şekilde. Türkiye Cumhuriyeti kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün felsefesinden ve izinden ayrılmadığımız, cemaatlere ve tarikatlara fırsat vermediğimiz sürece on beş Temmuz gibi bir hain darbe girişiminin bir daha yaşanması söz konusu değildir. Bilindiği üzere on beş Temmuz'da Türk milleti ülkemizin geleceğine kastedenlere karşı nasıl bir birlik beraberlik sergileyeceğini de apaçık göstermiştir. on beş Temmuz bizim açımızdan hain bir darbe girişimi olmasının yanı sıra çok güçlü bir halk direnişi olarak da hatırlanacaktır. Demokrasiye ve milletimize kasteden hain terör örgütünü lanetliyor, Demokrasi uğruna can veren şehitlerimizi hiçbir zaman unutmuyor, FETÖ'nün devletimizin kılcal damarlarına sızmasına göz yumanları da aklımıza büyük harflerle yazıyoruz, dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, üç dokuz Temmuz illere göre haftalık vaka sayısını açıkladı. Düzce'de bir hafta önce yüz bin kişide otuz sekiz virgül doksan iki olan koronavirüs vaka sayısı bu hafta yüz bin kişide otuz üç virgül otuz altıya geriledi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından illere göre haftalık vaka yoğunluğu haritasını açıkladı. Koca, aşıyla umudumuz artıyor. Henüz olmadıysanız aşınızı bir an evvel olun, dedi. Düzce Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Düzce Belediyesi İl Sağlık Müdürlüğü ve marka ortaklığıyla başlatılan Düzce Sağlık Turizmi Destinasyon ve Gelişim Projesi Eylem Planı'nın oluşturulmasıyla sona erdi. Düzce'de sağlık sektöründe hizmet veren kurumların temsilcilerine Düzce Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü öğretim üyesi Doktor Fuat Yalman sağlık turizmi alanında eğitim verdi. İki gün süren eğitimlerin ardından proje kapsamında alternatif tıp tekniklerinin uygulanması ve sağlık kuruluşlarının yetki belgesi almasının kolaylaştırılmasıyla birlikte Düzce sağlık turizminde marka illerden biri haline gelecek. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, proje kapsamında sağlık yöneticileri ve sağlık turizmi çalışanlarına sağlık turizmi alanında devlet destekleri ve başvuru adımları konusunda bilgilendirme eğitimlerinin verildiğini kaydederek, İl düzeyinde paydaş ve tüm kuruluşların katılımcılarıyla bir çalıştay yaparak sağlık turizmi noktasında stratejik eylem planı oluşturulacak. Düzce için sağlık turizminde yapılacak faaliyetler şehrin gelecek vizyonu için önemli bir adım olacak ve ilerleyen yıllarda şehrin marka değerine ciddi ölçüde katkı sağlayacaktır ifadelerinde bulundu. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Serkan Yılmaz ise Düzce'nin müthiş bir potansiyeli var. Bu potansiyeli çıkartmak için istek, tesis ve ciddi bir kaynak lazım. Bundan gelir ve fayda sağlamak için ortaya bir şey koymamız lazım. Yol haritasını iyi belirlememiz gerekiyor dedi.
Alternatif turizm türlerinin varlığı.
Hepinizin güzel katkılar sunacağını düşünüyorum. Ama hani birkaç şey de söylemek gerekirse sağlık turizmi veya sağlık seyahati üzerine e, Düzce gerçekten aslında böyle e, hani petrolünü çıkarmamış ülke gibi müthiş bir potansiyeli var ama e, bu petrolü çıkarmak için bir e, istek lazım, iki tesis lazım, üç ciddi bir kaynak lazım.
Evet.
Sonuçta bundan bir e, gelir elde edilecektir, bir fayda sağlanacaktır ama bunun için de ortaya bir şey koymamız lazım. Burada da hepimizin bunun arkasında durmamız lazım ve izleyeceğimiz yol haritasını çok iyi belirlememiz lazım. Bu anlamda bu çalışma stratejik olarak neler yapmamız gerektiğini ortaya çıkacak. Aslında stratejide bir şeyin nasıl yapılacağını ifade etmektir.
Kaplıca uzmanıyım. Hep giderim, gelirim. Yani bu sağlık işini de en güzel olarak da yani koruyucu hekimlik işini ben çok merak ederim. Hep onlarla ilgili şey yaparım.
Bir de seyahat edin, sağlık bulun peygamber ifadesi vardır. Bu bakımdan yani hepsinin içerisinde bunlar da böyle yaydığımız zaman çok hayırlı bir düşünce olmuş. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Sağ olun.
Sadece burada zaten spesifik bir alan belirleyip de sonradan o kendi alanımıza, potansiyelimizden hareketle hedef pazar seçeriz. Hedef pazara uygun bir hedef, oksijeni bol, hele de böyle ileri yaş hastalara yönelik alternatifleri çok fazla olduğu için hedef e, belirleriz hem kendimize hem de e, hedef pazar olarak diğer bölge.
Kitlesel bir şey olur. İşte e, termo otelde havuza giren e, şey devre bütçelere döneriz. Şimdi bundan da biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Kendimizi konumlandıracağımız noktayı iyi seçmemiz gerekiyor. Hitap etmemiz gereken yeri hocamız aslında
Felaketin izleri Düzce Valiliği'nin yürüttüğü titiz çalışmayla siliniyor. Düzce Valiliği'nden yapılan açıklamada Esma Hanım, Dilaver ve Mısırlı köy yollarında onarım çalışmalarının tamamlandığı ve yolların ulaşıma açıldığı bildirildi. Sel felaketi nedeniyle Esma Hanım, Dilaver köyü bağlantı yolunda bin elli metre uzunluğunda kopma meydana geldi. iki ekskavatör, bir grader, bir yükleyici ve on dokuz kamyonla yirmi dokuz bin dört yüz metreküp yol dolgusu yapılarak yol ulaşımı açıldı. Mısırlık köy yolunda ise sel nedeniyle dört yüz metre uzunluğunda kopma oluştu. iki ekskavatör, bir grader, bir kanal kazıcı, bir silindir ve beş kamyonla iki bin beş yüz metreküp yol dolgusu kullanılarak yol ulaşıma tekrar açıldı. Dilaver köy yolunun çöken üç yüz metrelik kısmı iki ekskavatör, bir grader ve altı kamyonla dokuz bin metreküp yol dolgusu kullanılarak yenilendi. Esma Hanım köy yolunda üç yüz metre uzunluğunda kopma meydana geldi. iki ekskavatör, bir grader ve altı kamyonla dokuz bin metreküp yol dolgusu yapılarak yol ulaşıma açıldı. Düzce Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri sel afeti sonrasında hemen ilçelere giderek zarar tespit çalışmalarına başladı. Akçakoca, Çilimli, Merkez, Cumayeri ve Gölyaka'da selden etkilenen çiftçilerin belirlenmesi için yapılan çalışmalarda ilk belirlemelere göre yüz kırk yedi çiftçi selden etkilendi. Yapılan çalışmalarda ekimi yapılan ve selde zarar gören üç yüz yedi dönüm mısır, yirmi dönüm buğday, iki dönüm yonca, bin dört yüz yetmiş metrekare sera ve yetmiş üç dönüm sebze bahçesi selde tahribat aldığı belirlendi. Ekiplerin yaptığı kontrollerde birçok makinede sele kapıldı. Bu kapsamda birer adet fındık toplama makinesi, fındık patozu, yem filosu, traktör, on bir adet tırpan motoru, beş adet patpat, yedi adet kesim motoru, iki adet jeneratör, sekiz adet ilaçlama makinesi, üç adet su motoru, bir adet tavuk yolma makinesi, bir adet ot üflemeli soba, bir adet üfleme makinesi, beş yüz seksen metre tel örgü, iki adet kuluçka makinesi sel sularına kapıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerinin kırk dört ayrı noktada ilk tespitlerine göre yapılan çalışmalarda hayvanların yemlerinin de sele kapıldığı belirlendi.
Köylülerin belirttiği bilgilere göre üç yüz kilogram saman, altı yüz kilogram küspe ve bir ton dört yüz elli kilogram gübre sel afetinde gitti. Ekiplerin selzedelere yönelik zarar tespit çalışmaları devam ediyor. Düzce'de geçtiğimiz hafta gerçekleşen sel felaketinde yaraların sarılması için zarar tespit çalışmaları devam ediyor. Düzce Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerince sel felaketi yaşanan bölgelerde ilk belirlemelere göre binlerce hayvan telef oldu. Müdürlükten alınan bilgilere göre bölgelerde yapılan ilk tespit çalışmalarında altı küçükbaş hayvan telef oldu. Ayrıca sel arıcıları da vurdu. Sel felaketinde yüz altmış sekiz arı kovanı da sele teslim oldu. Yapılan kontrollerde bin sekiz yüz altmış civcivle iki yüz doksan dokuz kanatlı hayvanda sel sularına kapılırken toplamda iki bin üç yüz otuz üç hayvan sel afetinde telef oldu. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından eski adı Çıraklık Eğitim Merkezi olan mesleki eğitim merkezlerinde düzenlenen kurslarda ustalık ve kalfalık belgesi alan ortaokul mezunlarına mesleki ve teknik lisesi diploması alma şansı tanındı. Bu kapsamda Düzce Mesleki Eğitim Merkezi tarafından düzenlenen telafi eğitimlerini tamamlayarak başarılı olan elli altı kursiyere lise diplomaları verildi. Mesleki Eğitim Merkezi binasında düzenlenen törene İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Turan Şahin, DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı, DESOB Başkan Vekili ve Düzce Yapı Sanatları Esnaf Oda Başkanı Bülent Keser, Düzce Demir ve Madeni Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı Murat Geçici, Düzce Elektrikçiler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Serhat Geçtim, Okul Müdürü Seyhan Ökmen, okul idarecileri, öğretmen ve öğrenciler katıldı. Mesleki Eğitim Merkezi Müdürü Seyhan Ökmen yaptığı konuşmada bundan sonra da telafi eğitimlerinin devam edeceğini açıkladı. Ökmen, daha önceden kalfalık ve ustalık belgesi alan ortaokul mezunları kurumumuza başvuru yaparak telafi programlarını tamamlayarak meslek lisesi diplomasına hak kazanabilecekler dedi. Törende bir konuşma yapan DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı, kursiyerleri tebrik etti ve uzun süreden beri beklenen yönetmelik çıktı ve böyle bir hak elde edildi. Bugün mesleki eğitimin önemi tartışılmıyor. Ustalık ve kalfalık belgelerine bir de diploma eklendi. Mezunlarımıza bundan sonraki mesleklerinde ve hayatlarında başarılar diliyorum dedi. Kurbanın sağlıklı hayvanlardan kesilmesi gerektiğini ifade eden Profesör Doktor Hayrettin Akkaya, kurbanın hastalıklı olmaması, yürüyemeyen, uzuvlarını, gözünü, kulaklarını ve boynuzunu kaybetmemiş, dişlerinden çoğunu düşürmemiş olması gerektiğini belirtti. Bunlarla birlikte insan sağlığını tehdit etmemesi bakımından kurbanlık olarak belirlenen hayvanların veteriner hekim kontrolden geçmesi gerektiğini söyleyen Profesör Doktor Akkaya, bir önemli nokta ise dişi hayvanların gebe olmaması ve kısır raporlarının bulunmasına dikkat edilmeli dedi. Uygun kurban kesiminin nasıl olması gerektiğini anlatan Akkaya sözlerini şöyle sürdürdü.
Kurban sağlıklı hayvanlardan kesilmek zorundadır. Hiçbir zaman için e, hastalıklı, yürüyemeyen veya organlarından, dış organlarından, görünen organlarından, gözüdür, kulağıdır, ayağıdır, e, kuyruğudur veya benzeri kaybetmemiş olması gerekiyor. Dişlerinden çoğunu düşürmemiş, yani büyük bir e, yıkıma uğramamış olması gerekir. Kurbanlarımızın insan sağlığı için sorun oluşturmamasını e, sağlamamız için e, kurbanlarımızın daha önceden veteriner hekim kontrolünden geçmesi gerekir. Dişi hayvanlarımızın da gebe olmaması gerekir ve kısır raporlarının bulunması gerekir. Hayvanın e, sol tarafına yatırılması, tabii büyük hayvan, küçük hayvan fark etmiyor. Deve kesenlerinde sol ayakları e, bağlanır, ayağa bağlanır ve ayakta kesim yapılır. Diğer e, koyun, keçi, sığır, manda bunlarınki sol taraflarına yatırılarak, ayakları da bağlanarak bir ayağı serbest bırakılır, üstte kalan ve bunun sonucunda e, keskin bir bıçakla mutlaka kesilmesi gerekir. Bu kesilirken bunlar olmaması, yani e, İslam usulleri, usullere göre kesilebilmesi için kesim tekniğini de bilmesi gerekiyor. E, hayvana e, kesimden önce bıçak gösterilmemelidir. Çok keskin bir bıçak olup tek bir harekette e, özellikle e, solunum borusu, soluk borusu, yemek borusu ve damarlardan atar damar veya toplar damar mutlaka birinin kesilmesi gerekir. E, çünkü kanın akması gerekiyor burada. Boyun tamamen kopartılmıyor. Boyun tamamen kopartılmadığı için de e, kesim esnasında nefes borusuna kanın kaçmamasına veya yemek borusundan e, mideden gelecek olan yemek artıklarının kaçmamasına da dikkat etmemiz lazım. Bu yüzden kesim yerinin hijyenik olması gerekir. Kesim yerinin hijyenik olması için de belirli kesim yerleri tespit edilmiştir. Et kesim entegre tesislerinin mezbahaları olabilir veya ilçe mezbahaları olabilir veya belediyelerin tespit etmiş, ettiği kesim yerleri olur. Bunların da buralarda kesilmesi, kesildikten sonra dinlendirilmesi, hayvanın bir müddet yaklaşık olarak yarım saat civarında bir dinlendirilmesi, iyice kanının akması ve ondan sonra da yüzme işlemine geçirmesi gerekir. E, tabii bunlar e, çok hızlı yapıldığında hayvan dinlenemez. Dinlenemediği için e, e, üzerindeki o e, sıcaklık, ölüm mortalitesi dediğimiz, rigor mortis dediğimiz olay gerçekleşemez ve et e, taze olarak tüketilmeye kalkıldığında herhangi bir lezzet olmaz. Onun için etin e, mutlaka kesildikten sonra hayvanın e, bir yirmi dört saat dinlendirilmesi, soğuk bir ortamda dinlendirilmesi, o etin olgunlaştırılması, olgunlaşması ve e, lezzetin alabilmesi için gerekli şartlardan bir tanesidir. Herhangi bir şekilde arazide, kendi bahçesinde kesmeye çalışan insanların mutlaka derin bir çukur kazıp e, kullanmadıkları e, organellerini veya organlarını gömmeleri, derine gömmeleri gerekir ki hem etrafta kirlilik oluşmasın hem de en büyük hastalıklardan e, kistatik dediğimiz enfeksiyonun, invazyonun oluşmaması için buna dikkat etmemiz gerekir. Tabi bu esnada e, kesicilerin de e, dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi e, zoonoz hastalıklar dediğimiz hayvanlardan insanlara geçebilen bu ekinokokun larval formu olan kistatiğin kesim esnasında özellikle su keselerinin varlığı iç organlarda dikkat edilir. Karaciğer olsun, akciğer olsun, bağırsaklarının üst kısımları olsun, e, buralarda mutlaka bu e, su keselerine dikkat ederek bunlar güzel bir şekilde ayıklanmalı, temizlenmeli ve bunlar da çukura gömülmelidir. Herhangi bir şekilde bu şekilde fazla miktarda kistatikli olan e, ciğerler, akciğer olabilir, karaciğer olabilir, dalak olabilir. Bunlar e, kesinlikle kedi veya köpeklere verilmemesi gerekir. Çünkü bu esnada hastalığın yayılmasına sebep olmuş oluruz. Bunların imha edilmesi gerekir. Çünkü bunların yenmesi risklidir. Eğer sıcak bir yerde kesilmişse hayvan, e, siz bunu e, havalandırıp bekletseniz bile etin e, bu dört derecede çok kolay bir şekilde e, bozulması mümkündür. Yani bu, bundan dolayı e, yirmi dört saatten sonra artık et kesinlikle dört derecede tutulmamalıdır. Artı dört derecede. Mutlaka e, buzluk kısmına, buzdolaplarında ya da dip frizlere, yani e, sıfır derecenin altında donabileceği noktalara, eksi on altı, eksi on dört derecelere tutulması, bulundurulması gerekir. altı saat süresi içinde bu işlem yapılırsa e, daha hala canlılığını korumaktadır ve hareket halindedir. E, bu hareketten dolayı da yani bir enerji çıkışı meydana geleceği için her ne kadar akıtılırsa akıtılsın kan, yine içinde bir miktar kan bulunacağından dolayı burada çok kolay bir şekilde bakteri üremesi meydana gelebilir. O yüzden etlerin yan yana e, uzun süre tutulmaması gerekir. E, kıyma gibi e, et ürünleri elde edilmişse bunlar çok daha kolay e, bozuşmaya e, müsaittir, bozulmaya müsaittir. E, enfeksiyona açık e, ortamdadır. Onun için bunların daha sıklıkla dondurulması, e, dip frize konulmasında fayda var.
Kaza akşam saatlerinde Kuzey Çevre Yolu Sallar mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Zonguldak istikametine seyir halinde olan seksen bir A A V üç yüz seksen altı plakalı otomobille aynı yönde ilerleyen altmış yedi S K sekiz yüz elli iki plakalı motosiklet yol üzerinde oluşan yoğun toz sebebiyle çarpıştı. Aynı yönde ilerleyen ve otomobille motosikletin kaza yaptığını son anda gören seksen bir D T sekiz yüz yetmiş beş, seksen bir T sıfır beş on yedi ve seksen bir A B R sekiz yüz seksen sekiz plakalı otomobiller de birbirlerine çarptı.
Kazada araçlarda bulunan beşi çocuk, on iki kişi yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından kent merkezindeki hastanelere götürülürken kazanın etkisiyle şoka giren çocuklar sağlık ekipleri tarafından güçlükle sakinleştirildi.
Ya biz oradan geçtik. Araba
Ben, ben normal siz geçin, çıkacak zannettim.
Başka yok. Orada bir kafasını tutan ha bu abi var.
Sıkıntı yok. Ben ajan, İhlas Haber Ajansı.
Tamam abi yasak.
Kazaya sebep olan yoğun tozun yol kenarında çalışan ve buğday hasatı yapan patoz makinesinden dağılan tozların sebep olduğunun ileri sürülmesi üzerine patoz sürücüsü ve bahçe sahibinin gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü.
Gel abi. Şey yok ablacığım, sıkıntı yok. Gel. Gel abla.
on iki kişinin yaralandığı kazayı gören bir vatandaş şöyle konuştu.
Nasıl oldu bir anlat abi bize be.
Ya biz normal bir hızla geliyorduk. Burada bir duman vardı. Yaklaştığımızda dumanı gördük, yaklaştığımızda biraz daha yavaşladığımızda Clio çıktı karşımıza. Kaza yapmışlar zaten bu arkadaşlar. Durduğumuzda ona vurduk. Ona vurunca onu itti.
Duman ne dumanı?
Duman şu taraftan doğru bir duman geliyordu. Bayağı bir şey duman geliyor.
Patos yapıyorlar o mu ki?
Gelir misin? Büyük ihtimal.
Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Araçları. Tamam.
Kaza Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Gırgın Çayırı'nda Kaynaşlı istikametine seyir halinde olan otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonrasında elli metrelik şarampole uçtu. Şans eseri ağaçlara çarpmadan aşağıya kadar inen otomobil sürücüsü ve yanında yolcu olarak bulunan bir kişi, çevrede bulunan vatandaşların yardımıyla araçtan çıkartıldı. Burunları bile kanamadan iki kişi uçtukları yeri görünce şaşkınlık geçirdi. Emniyet kazayla ilgili inceleme başlattı. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Doğu illerinden İstanbul'a seyir halinde olan bir otomobilde uyuşturucu madde taşındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Ekipler il sınırlarına girdiği belirlenen otomobili TEM otoyolu üzerinde kurulan uygulama noktasında durdurdu. Araçta yapılan aramada yedi yüz on gram metamfetamin ve beş gram kokain ele geçirildi. Gözaltına alınan araç sürücüsü Yıldıray C, ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Yıldıray C, çıkartıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sağlık Sen Düzce Şubesi pandemi döneminin kahramanları sağlık çalışanlarını motive etmek amacıyla masa tenisi turnuvası organize etti. Sağlıkçıların yoğun ilgi gösterdiği turnuva beş gün sürdü. beş gün sonunda finale kalan sporcularsa turnuvada şampiyon olabilmek için yoğun çaba harcadı. Turnuva sonunda Ferhat Demirel bütün rakiplerini yenerek birinci olurken operatör Doktor Sinan Cumhur Karakoç ikinci, Muharrem Akça da üçüncü oldu. Dereceye giren sağlık çalışanlarına ödüllerini ise Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Düzce Gençlik Spor İl Müdürü İsa Yazıcı ve Atatürk Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Volkan Temi takdim etti. Koronavirüsle mücadele kapsamında aşılama çalışmaları hız kesmeden devam ederken futbol maçlarında stada hangi şartlarda seyirci alınacağı kesinleşti. Türkiye Futbol Federasyonu'nun kararına göre yeni sezonda aşı olmayan taraftarlar stada alınmayacak. Stat girişlerinde gerekli kontroller yapılacak. Düzcespor'un yer aldığı üçüncü Lig'de maçlar Eylül ayının ilk haftası başlayacak. Düzce Şehir Stadı'na iki bin beş yüz taraftar alınacak. Stada girecek seyircilerin aşılı olması gerekecek. Aşı olmayanlar tribüne alınmayacak.